Ne oldu abi? Yoksa bir şey eksik mi kalmış?
Önce şu müziğin sesini hemen kesmeni istiyorum. O şarkıdan hiçbir şey anlamadım. Bu arada ışıkları açmayı unutma.
Abi ben aslında...
Sana ne dediğimi duymadın mı?
Özür dilerim abi. Hoşuna gideceğini düşündüğüm için yaptım.
Bu evliliği neden kabul ettiğimi biliyorsun. Yani sırf kendim için evlenmedim. Bu evliliğe senin yüzünden evet dedim. Çünkü ben evlenene kadar evlenmeyeceğine söz verdin. Hayatın boyunca yalnız kalmaman için yeniden evlenmeyi kabul ettim. Bunu çok iyi biliyorsun. Yoksa Arpita'dan başka hiç kimsenin hayatıma girmesine izin vermezdim. Arpita'yı asla unutamam. Sadece şu anda değil, hayatımın sonuna kadar onu kalbimden söküp atamam. Arpita'nın daima kalbimde kalabilmesi için Tanrı'ya dua edeceğim her zaman. O yaşadığım sürece benimle olmaya devam edecek. Bu evliliğin başka bir sebebi daha var. O da çocuklar. Benim çocuklarım. Payal ve Palak. Bugün onlara bakabiliyorum. Ama büyüdükleri zaman bir babadan çok anneye ihtiyaçları olacak.
Bu evliliği karım olman için değil, çocuklarıma iyi bir anne olman için yaptım. İşte bu yüzden Arti'den çocuklarıma iyi bir anne sevgisi vermesini bekliyorum. Evet. Bunun dışında ne Arti'den ne de bu evlilikten bir şey beklemiyorum.
Çok üzgünüm abi. Böyle bir günde bile duygularını çok incittim. Kardeşini affedebilecek misin?
Dur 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 tamam. Hep beni düşündüğünü çok iyi biliyorum. Şimdi neden öyle durmuş bana bakıyorsun? Paridis seni bekliyor olmalı. Git hadi. Ha dinle. Bu arada ben çok üzgünüm. Bugün ben seninle bu şekilde konuşmamalıydım.
Hayır abi. Asıl özür dilemesi gereken benim. Büyüğüm olarak beni azarlayabilirsin. Bu senin hakkın abi. Senden de çok özür dilerim yenge. Yani iyi yürekli yengem. Eğer yapabilirsen beni affet.
Dinle. Başka bir yaramazlık yapmadın değil mi?
Ee, hayır abi. Başka bir şey yok. Çöpe attığın o şeyler ve ayarladığım müzikler vardı. Bir de şalterden ışıkları kapatmıştım. Gerçekten sadece bunları yaptım. Ama başka bir şey yaptım mı hatırlamıyorum. Bu arada abi, ne dersin, şarkılar ortama uygun da?
Evlendin ama hala çocuk gibisin. Hadi git artık.
Tamam. Görüşürüz.
Yaş'a onu çok yanlış anladığımı bir an önce söylemem gerek. Çünkü görünüşe göre kesinlikle düşündüğüm gibi biri değil.
Artık seninle yaşayamam. Üzgünüm Arti. Birbirimiz için yaratıldığımıza inanmıyorum. Bir hata yaptım.
En azından oğlumuzu düşün Prashant. Daha bu dünyaya gözlerini bile açmadı. O bende senden bir parça, senin parçan. Evliliğimiz gibi ona da mı hata diyeceksin?
Seni bu evlilikten kurtarıyorum. Ben Nida'yı nasıl bulduysam sen de kendine birini bulabilirsin.
Prashant dinle beni. Dinle beni Prashant. Yalvarırım beni bırakıp gitme Prashant. Prashant! Prashant ayakkabı bağın çözülmüş. Prashant! Prashant!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.